Mevlana'nın bir kitabı çıkmış. İlk kitabı bana getirdiler. Bir bak bu kitaba. Dedim ki ya cananım bizi nereye yazdın, kaydettin? Oraya bir bakayım o sayfaya. Bizim için ne yazdın? Dedi falan sayfada aç bak. Açtım, sade onu yazmış. Seni ben rüyamda gördüm. Çok hasta, çok yorgunsun. Aynı şimdiki halim yani. Bu şey. Ama bu yorgunluğun, bu hastalığın arkasına gizlenip de yatma, çalış. Emir. Bu yorgunluğun, bu hastalığın arkasına gizlenip de yatma, çalış. Gözlerinden öperim, ellerinden öperim. Yatmak yok artık. Çalışmak var, çalışacağız. Her yerde, her zaman kime selam verirsek ona hakkı hatırlatacağız. Hakkı söyleyeceğiz. İrşada davet edeceğiz. Biz irşad ehliyiz. İrşada geldik, irşadımızı tamamlayacağız. İrşadımızı tamamlayacağız. Buna hiç kimse engel olamayacak. Olamaz. Hakkın üstü örtülmez. Ne kadar zorlarsa zorlasınlar. Sadece Türkiye değil, bütün dünya ayağa kalksa da hakkın üstünü örtmeye kudretleri yetmez. Hak nurunu tamamlayacaktır, devranını bitirecektir ve bu Müslümanlar bu zulümden kurtaracaktır. Diyorlar biz mazlumun yanındayız. Zalime karşıyız, göksümüzü germişiz. Meksut Baba derdi ki yalancının, Haçlıların safında durmak, Haçlılarla beraber hareket etmek, Suriye'yi bombalamak, Irak'ı bombalamak, Libya'yı bombalamak, bütün Müslüman ülkeleri bombalamak, mazlumların yanında durmak mıdır? Kafiri billah! Kafirlerin yanında kafirsin. Kafirin yanında kafirsin. Ama bu yani gelip Müslümanım diye bu Müslümanları kandırıyorsunuz. <coughs> Bu ne kadar ahlak çöküntüsü. Bu ne kadar zavallılık. 15 sene, 15 sene kapitalizm, kapitalizm. Şimdi de başladı komünizm, komünizm. Kapitalizmden ne dostluk gördün, ne gördün ki şimdi? Komünizmden ne göreceksin? Ben sana daha evvel dedim ki bak, yönünüzü sağa dönmekte,
Doğuya dönmekte, batıya dönmekte bir fayda yoktur. Fayda Allah'ın ipini tutmaktadır fayda. Lafa Müslümanlara gelince böyle diyor, ben de böyle yapmaya başladım diyor. Allah'ın ipini tutacağım. Allah'ın ipini tutacaksın, Resulüne iman edeceksin, itikad edeceksin, teslim olacaksın. Allah senin yolunu düzeltecek. Yoksa seni, ordunu, yani tayfanı alt üst edecek. Çok yakın. Tersine döneceksin. FETÖ gibi sen de yok olup gideceksin, FETÖ gibi. Allah hiçbir sahtekarı sevmez. Allah ahdına vefa gösterenleri sever.
Tekbir!
Allahu Ekber! Allah ona teslim olanları sever. Allah yolunda malını, canını ortaya koyanları sever.
Allah'ın cebinden peygamberi çalmak değildir. Allah'ın cebinden peygamberi çalmaya çalışanların akıbeti husrandır. Bu milleti kandıranların akıbeti husrandır. Onun için arkadaşlar olduğumuz gibi görüneceğiz, göründüğümüz gibi de olacağız. Her neyimiz varsa aşikardır. Hiçbir şey gizlemeyeceğiz. Biz buyuz. Bana kararını nasıl veriyorsan ver. Biz buyuz. Biz Allah'ın hizipleriyiz. Allah'ın tarafıyız. Allah'ın tevhidini, tevhid sancağını göklere dikmeye gelmişiz. Allah'ın davasını yeryüzünde güdmeye gelmişiz. Mazlumları bu beladan, bu zulümden kurtarmaya gelmişiz. Yıkılan adalet düzenini, nizamı, intizamı yeniden kurmaya gelmişiz.